Tacısın. Seviyoruz seni Selim abla. <clears throat> Sevdiriyorsun kendini. Selim abla sen bir idolsün.
Abi neymiş ya?
He?
He, telefon şeyi.
He.
Avlar çıkmıyor bile. Zorla yıkanıyor battaniye diye.
Selim abla onları bence ne yap biliyor musun sen?
He.
Şu lavabonun içine getir, tamam mı, şuraya ısla.
Öyle yapıyordum da şimdi siz engel olunca yaşa.
Hayır. Ben sana bana engel oluyorum dedim Selim abla. Nereden çıkardın onu sen? <clears throat> Daha duymayayım. Sebiha Hanımcığım günaydın. Günaydın. Çok teşekkür ederim efendim. Allah razı olsun. Siz nasılsınız? Siz nasılsınız bakalım? Siz de iyisiniz inşallah. Vallahi biraz hastayım dedim ya dün. Beni biraz yağmur çarpmış. Ama yine de iyiyim yani çok şükür. Aa, oradaydı ya. Tam ekranın ortasında duruyordu. <clears throat> Anladım. Anladım. Bu dediğini anladım. Serkan Reis hoş geldin. Serkan Reis hoş geldin. Bu dediğini anladım. Bu dediğini anladım. Bu dediğini dikkate alacağım. Anladım. Serkan Baba hoş geldin. Haklısın. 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 Ama vallahi akşam numara oradaydı bak. Anladım. Bunu anladım, tamam mı? Buna özen göstereceğim. <clears throat> Çok teşekkür ederim.
Efendim Kerim abi. Bir üç dört pasa var. Ömer abi yok ki burada.
Akşam yayındaydım gördüm ama çok halsiz gibiydin. Doğrudur. Aynen abim benim. <clears throat> Aynen abim benim.
Poğaça var mı abi?
Arkadaşlar poğaça on beş dakika sonra.
Vardı.
Gideyim aşağı abi.
Sen gir aşağıya. Şunu al öyle git. Bu senin dediğini dikkat alacağım, tamam mı? Bunun için özür dilerim. Bunun için özür dilerim ama bunu dikkate alacağım, tamam mı? Bunu dikkate alacağım. Anladım. Bu dediğini dikkate alacağım, tamam mı canım benim? Bu dediğini dikkate alacağım. Vallahi oradaydı ya numara. <laughs> Bak. Gerçek söylüyorum sana. Ama bu dediğini dikkat alacağım. Sen Trabzonlu musun? Arkadaşlar yok ya, değilim.
İki arabayı baksana.
Yani dedemler Trabzonlu.
İki arabayı tekli kesin, sonra çiftli kesin.
Sebiha Hanımcığım, iki gözüm.
İki araba tekli, kalan üç çiftli.
İki gözüm. Kolay gelsin ustam.
İki araba tekli, iki araba çiftli.
Mehmet ustam hoş geldin.
Yok, geri kalan hep tek.
<clears throat>
Ne kalırsa geriye.
Ustam günaydın. Ustam günaydın. Ustam günaydın. Mehmet ustam çok teşekkür ediyorum. Yeni gün.
Az sıcak su dökseydim ona yumuşardı.
Sıcak su yok da şey olsun yumuşar ya da hemen sanki şey yapmayacağız ya.
Anladım. Bu dediğine özen göstereceğim. Olur, o da olur, o da olur. Tabii ki canım benim, o da olur. Neden olmasın? O da olur, o da olur.
O da olur. Olur yani Allah'ın izniyle.
Bir daha atarken İsa unuttum, iki tane lavaş atacağız tam size.
Tamam abicim, iki tane daha başladı.
Yani verdim bir siparişi.
Muammer, e, Muammer Bey'e söyle, Veysel onu görüyor diyor abi.
Kim?
Mehmet Usta.
Ya.
<laughs>
Biz onları ne zaman göreceğiz? Çok merak ediyorum.
Sebiye Hanımcığım çok teşekkür ederim efendim. İyi ki varsınız. Abi senin kaç... O ne biçim yazı öyle be? O ne biçim yazı öyle? Kaldır onu oradan. <clears throat>
Biz onları ne zaman göreceğiz? İşin garip tarafı orası.
Biz sizi ne zaman göreceğiz Mehmet abi? Selim ablacığım şu kasayı alır mısın? Sana zahmet. Kardeşim kaldırır mısın onu oradan?
Selim ablamı tanıttın mı?
Ha?
Selim ablamı tanıttın mı? Duydun belki bile.
Tabii aynen. Ülker Hanım hoş geldiniz. Günaydın. Heva hoş geldin kardeşim.
Senin Bekir gene dün altın almış, Selim abla otuz gram daha.
Altın bakayım. Altın, altın alıyorlar, kalmıyor.
otuz gram külçe şey var, küçük altın var ya şöyle gram. Ondan almış külçe.
Ülker Hanım çok biz de teşekkür ettik efendim.
Onun bana borçlu yani bilezik alacak.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Vallahi kendi, kendileri böyle kendilerini alıyorlar bana veriyor.
Doğru mu?
<clears throat> Allah razı olsun.
Yok. <laughs> Oğlan alıyorlar.
Tabii ne oradan? Altın bizim oradan. Ne anlayacak altından?
Allah razı olsun. Arda hoş geldin kardeşim. Arda oğlum onu yazma oradan. Ee, Yasin kardeşim. Abi Ramazan'ın kutlu olsun Yasin'im. Burası Tokat var canlar. Yavrucuğum yazma öyle şeyler. Arda. Yavrucuğum yazma çocuk.
Lan jet at, jet. Attın mı? Ha.
Cahil misin sen? Çok çocuk hareketleri yapma yavrucuğum. Muhammed kardeşim hoş geldin. Allah oruçlarını kabul etsin. Ülker teşekkür ederim kardeşim. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Yasin kolay değil zor iş. Kardeşim teşekkür ederim.
Alo. Arayayım arayayım, tam yirmi kere aradım bakmadı. Abi de arayayım, sen de aradın ya. Tam arayayım da arayayım. Bir daha arayayım. Lan bir daha ne yapmıyor bu sana?
Çok teşekkür ediyorum.
Abi bir daha arayayım, bekliyor musun?
Ekmek arkadaşlar. Erhan, Erhan'ım hoş geldin. Abim benim kolay gelsin. Teşekkür ederim. Canlar ekmek on iki buçuk. Ekmek on iki buçuk arkadaşlar. Eymen kardeşim hoş geldin.
Arda boş yapma oğlum. Yavrucuğum boş yapma. Ben senin gibi çok çöplük adamı gördüm. Boş yapma.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bak.
Boş yapma. Senin gibiler sonra ağlıyor, anladın mı yavrucuğum? Ağlıyor, ağlıyor. Ağlıyor sonra.
Ne yap?
Mızmızlanıyor. Tamam mı yavrucuğum? Çok gördüm ben senin gibi. Seni zıplatırlar bak, hoplatırlar seni yavrucuğum bak. Seviye Hanımcığım çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız efendim. İyi ki varsınız. Eymen merhaba. Arkadaşlar sizden bir şey rica etsem. Bir, birinizden. Ee, benim e, YouTube sayfama gidip WhatsApp kanalımdan numaramı birisi buraya yazabilir mi sabitlesem? Arkadaşlar birisi benim YouTube e, kan- kanalımdan WhatsApp kanalıma gitse, oradan numaramı buraya yazsa ben sabitlesem olur mu? Ama sadece numaramı yazacak. Kim yapabilir bunu? Eymen'im. Kardeşim benim. Eymen. Burası Tokat Erbaa kardeşim benim. Canım benim. Arkadaşlar YouTube sayfamdan WhatsApp kanalıma gideceksiniz, tamam mı? Orada benim numaram var WhatsApp kanalımda. Oradan numarayı al- alacaksınız. Buraya yazacaksınız, ben sabitleyeceğim. Uygar hoş geldin kardeşim. Hoş geldin. Melek hoş geldin Melek. Azerbaycan'a selam olsun. Melek Hanım. Abi adımı okur musun? Ahmet Olgun hoş geldin abi benim. Selim ablam şunu bir koyabilir misin? Bunun yeri neredeymiş ya?
Bitti mi?
Bunu sana hatırlatırım. Gözüm sende biliyorsun. Anladım. Anladım. Bunu çok iyi anladım Seviye Hanımcığım. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsın. İyi ki varsın Seviye Hanım. Bunu anladım. Yani bunu hem de titizlikle anladım. Şöyle çocuğum, yavrucuğum. Seni şöyle bir uçuralım bakayım.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Seviye Hanımcığım. Bunu çok iyi anladım, tamam mı? Bunu çok iyi anladım efendim. Bu konuda bu bu konuda hassas, bu yani bu konuda hassas göstereceğim. Abi ben e, abi ben geldim. E, abi ben geldim. Maviş hatırladım. Hatırladım kardeşim benim. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Berivan hoş geldin kardeşim. Arkadaşlar bir şey söylesem yapabilir misiniz? <clears throat> Benim <clears throat> WhatsApp kanalıma girip bak şeyden YouTube sayfamdan WhatsApp kanalıma gidip numaramı buraya yazsanız da ben sabitlesem olur mu? Kim onu yapabilir? Onu onu yapana moderatörlük vereceğim. Kim yapabilir onu? Ee, nerede çalışıyorsun? Şey nerede? Canlar Tokat Erbaa. Bak benim YouTube sayfamdan WhatsApp kanalıma gidecek, tamam mı? Oradan numaramı buraya yazacak, sabitleyeceğim. Ona moderatörlük vereceğim. Kim yapabilecek bunu? Bak. YouTube kanalımda benim şeyler var, tamam mı? Sosyal medya hesaplarım var. Orada, orada WhatsApp şeyi var, bak kanalım var. WhatsApp kanalıma gireceksin. WhatsApp kanalımda numara çıkacak zaten. Tamam mı? Oradan <laughs> Ülker Hanım tekrar hoş geldiniz efendim. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah razı olsun efendim. Onu yapana moderatörlük vereceğim. Hadi bakayım. Hızlı bir şekilde. Bak. O zaman söyleyeyim, yazın bakayım. <clears throat> O zaman söyleyin. O zaman yazın bakayım. Söylüyorum, tamam mı? O zaman söylüyorum, tamam mı? Hazır mısınız? beş yüz otuz sekiz beş yüz otuz sekiz <clears throat> Canlar sıfır beş yüz otuz sekiz yazdık mı? sıfır beş yüz otuz sekiz dokuz yüz otuz dokuz dokuz yüz otuz dokuz dokuz yüz otuz dokuz otuz beş kırk beş yüz otuz sekiz dokuz yüz otuz dokuz otuz beş kırk. Efe hoş geldin kardeşim. Ülker kardeşim tekrar hoş geldin. Bitkilere bakıyorum. Ne güzel işte. Kolaylıklar diliyorum sana. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim efendim.
Selim abla. Neyse tamam ya. Sana da her şeyi söylüyorum ya. Selim ablacığım bak.
Söyle söyle.
Tamam olur. Aynen. Tamam. Arkadaşlar Sebiha Hanım benim çok eski bir arkadaşım. Çok eskiden, çok yani on, on yedi on sekiz sene öncesine dayanan bir arkadaşlığımız var. Abi bana moderatörlük ver. Bak dedim ya sana. Şuraya bak benim bak nu, bak şuraya benim numaramı yaz mesaj olarak, tamam mı? Yaz şuraya benim numaramı. Vereceğim sana dedim ya. Abla kendini Selim abla. Şu poğaçaları bana verir misin? Mehmet abim saygılar sunuyorum canım abim. Canım abim saygılar sunuyorum. Kız Selim abla bunlar az kabarsın hemen sanki.
He?
Atayım veya çıksın mı?
Çıksın ya atar.
Atayım çıksın.
Sağlam mı?
Yok yok. Neyse iki tepsi kaldı aşağıda.
Taş var mı daha?
Yok iki tepsi var.
Yarın bunlar atar.
Şu tamam. Şunu şuraya koydum. Yazdım abi. İlk ben yazdım. Hani nerede? Hani ben niye görmüyorum numarayı? Tokat Belediyesi ne yapmış? Adam Ramazan programlarında helal olsun. Vallahi Serkan'ım hiç bakmadım ya. Ama güzel şeyler yapacağına eminim yani. Eminim. Eminim. Eminim yani güzel şeyler yapacağını. Abi yukarıda hani ya? Nerede? Ben niye bulamıyorum? Hayır canım ya, yazmamışsın. Hayır. Yazmamışsın ya. Beni niye kandırıyorsun? Bir daha yaz o bana. Moralin bozuk mu ustam? Yok abi çok şükür elhamdülillah Serkan'ım ya. Serkan'ım çok şükür kardeşim.
Sen daha hala bunu anlayamadın mı? Demin sana söyledim. Abi bir daha söyler misin nasıl yapacağımı? Bak kardeşim, YouTube sayfam var ya benim bak. YouTube sayfamda benim sosyal medya hesaplarım var, tamam mı? Bağlantılar. O bağlantılardan WhatsApp kanalıma git.
Muammer abi.
Söyle.
Abi e, iki araba tekli gerisi çiftli miydi öyle miydi ya?
Ya o adam size söyle, söyledi ya burada. Ne zaman unuttunuz ya? Bekle, söyleyeceğim. Abi bu gurbetçilerin hepsi... Abi hiç siyasete girmeyelim. Aman kurban olayım. Kurban olayım. Kurban olayım. Kurban olayım kardeş, siyasete hiç girmeyelim. <clears throat> Kanalı kapatacaklar, şikayet ediyorum. He aynen doğru söylüyorsun abi, aynen. Dört gözü ben de onu gözlüyorum. Selim ablam bir geçeceğim. Geliyorum. <clears throat> Geliyorum, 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 geliyorum. Selim abla kalem gördün mü hiç kalem?
Şey kötü don Orhan.
Var mı çekmecede?
Yoktur.
Var mı çekmecesi? Yok.
Yok yok. Oralarda yoktur bence. Kalemleri zaten kalemleri yok. Dur bakayım şurada var. Farklı kalem var değil mi abi? Şunlar yok ama o da yok.
Şimdi geliyorum. Şimdi. Şimdi geliyorum.
Bunlara şey de kalem al.
Samet! Mami dostum. İki araba ufak, iki araba büyük mü?
İki araba ufak kesiyor, arkası hep büyük.
Tamam. Bak. İki araba küçük kesiyorsunuz, arkası hep büyük, tamam mı? Kalemi bana göndersene az bir şey. Kalemi, kalemi. Kalemi.
Buyurun efendim.
Biraz kızarmış yeter. Çok da sıcak olmasın abi.
Tamam.
Bozar. Nere, geri kadar
Ne kadar ekmek?
elli.
Bak ne yap biliyor musun yavrum? Üstüne koyup asansörü çekeyim de. Uğraşman ya, bir kalem alırız. Geri fırladı kalem.
Asansördeki şeyin pasanın birisine koysaydım alsaydım.
Ey asansör.
Hı?
Atıyor bile. Kullanmıyor mu?
Sebiye Hanım hemen geliyorum. Hemen geliyorum Sebiye Hanım.
Şey asansörü kaldırmıyor.
Asansöre gidiyor bıraktıkları.
Tamam.
Ne diyor Selim abla?
Pasalara kepek sep, pasalara kepek sepin dedin mi?
Gönderiyor.
Mecbur sepecek gerçi ya.
O görevi Selim ablaya verdim.
Samet.
Tamam zaten sepecek.
Samet.
Kepek de mecbur sepecek burayı.
Neyse bırak Selim abla, boş ver ya, aman boş ver.
Alo. Bak mesela istersen ağaç evine gideyim kaldırayım.
Günaydın, hayırlı Ramazanlar, hayırlı cumalar kardeşim benim.
İstersen evine gideyim ne yapayım ha. Neyse, neyse beş dakika ya.
Sebiye Hanım.
Telefon sessizde muhtemelen bunu yani. Tamam da şey var, o onayı verirse e, gün tamam oluyormuş mu? Ha, sistem onay verir düşüyor değil mi? Yani sen erken gün, gün erken versin diyorsun yani. Ya şimdi niye biliyor musun? Şeyden bir ay geriden geliyor ya. Bir ay geriden ben direkt bakayım şimdi niye sağladım onu şimdi de bakayım.
Bulamadım.
Tamam. Beş dakika beklerim.
Abi gör artık. Lamke.
Selim abla.
Hayırlı cumalar kardeşim benim.
Sağ ekmeğini kalırsa ben direkt geliyorum.
Hayırlı işler. Teşekkür ederim.
Havuza kasa yapma tamam mı?
Teşekkür ederim.
Poşetleyip kasa yapacağız ya.
Tamam tamam.
Poşet diyor ki kasalara geliyor.
Şimdi, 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 şimdi. Şimdi olmaz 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 şimdi. Şimdi.
Kazan yıkamaktan nefret ediyorum ya.
Arkadaşlar bu yazdığım numara benim numaram, tamam mı? Benim bu, beni, beni bu numaradan arayabilirsiniz.
Abi.
Şahin Hanım hoş geldiniz. Günaydın kardeşim benim. Abi günde kaç ekmek atıyorsun?
Şey.
Fırın odunlu kardeşim. Odunlu. Odunlu.
Tamam ver abla.
Arkadaşlar bu numara benim numaram, tamam mı?
Alo.
Numara görünüyor mu orada?
İzzet abi. He abi geçiyor on beş dakika ya.
Esir kardeşim hoş geldin. Vallahi Lamke ben hiç bunu görmedim ya. Şahin kardeşim hoş geldin.
Ne abi? Tamam tamam. Bir müşterim var ama gel sen yine. Oturursun. Tamam abi gel müşterim var ama ne yapayım gel yani. Olmadı onlar sırayı alırım. Sırayı alırım ondan onları gel.
Abi yeminle bulmuştum.
Anacık gel.
Kardeşim ben sana anlattım. Odunlu fırında. Vallahi ustam. Fırın şöyle söyleyeyim odunlu ama buyur ablam benim.
İsa yirmi beş yaptılar mı şeyi? yirmi mi yaptılar? yirmi herhalde. Evet.
Neyi?
Simidi.
Ne yiyeyim sen?
Ya fark etmez. Ver geçsin ya.
Abi kaç lira bir tanesi?
Abi biz de tam olarak bilmiyoruz abi. Eski fiyatın
Abi ben aldım başka yerden aldım on iki buçuğa aldım.
on beş liraya ver.
abi normalde şimdi on beş lira.
Tamam şimdi kaç lira?
Şimdi bilmiyorum abi. Sen yine on beşten al abla.
Tamam sen on beşten verirsin.
Aynen sen yine on beşten al abi.
Ay kart da çekelim.
Yok abla vallahi.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum. Aynı on beş liradan al abiden abla.
Şey kart. Kart.
Abi sonra bırakırsın. Abi sonra bırakırsın.